Herkese iyi günler. Samsung televizyonlarda e, servis menüsüne girişi göstereceğim şimdi. Bunun için info, menü, mute ve açılışa basıyoruz.
Ciltlerinin daha fazla bakıma ihtiyaçları Tena Pro Skin emici kilot, hızlı emilimi sayesinde cildi ıslaklıktan koruyarak kuru tutar ve cilt sağlığını destekler.
Gördüğünüz gibi açıldı televizyon. Gördüğünüz gibi burada
Ücretsiz indirim için tena nokta com nokta tr'yi ziyaret edin.
sesini kapatayım şu arada.
Tena. Sevdik.
Sesini kapattım şu an. Gördüğünüz gibi burada neler? Burada e, cihazının yani televizyonun özellikleri, e, Bluetooth'tur, Wi-Fi'nin M A C adresleridir. Çoğu şeyi burada yazıyor. Şimdi burada e, menüler var. Options'ta mesela e, fabrika ayarlarına çevirebilirsiniz buradan televizyonu. E, burada mesela Type yazdığı e, üstteki panelin kodu. Burada gördüğünüz gibi panel kodları var. Bizim kodumuz bu kırmızı yanan kod. E, Tuner dediğim gibi arkasındaki modül, T V modülü. Burada ekstra ayarlar var. Mesela Türkçe gibi, işte Wi-Fi'nin ayarları gibi, Teletext'in açık kapalı gibi. Bu çoğu şey burada. Burası tabi biraz yani size kalmış. Kurcalayıp kurcalamamak. Burada çoğu şey var. Burada belki de dediğim gibi bazı ayarlar vardır. Ancak dediğim gibi çok uğraşmak gerekiyor. Burada ikinci başka bir ayar var. Mesela T V kamera, şu an seçtiğim kamerada T V kamerası mesela. T V kamerası eklediğiniz zaman bunu aktif ediyorsunuz gibi. Ee, görebildiğim, benim anlayabildiğim. Mesela gördüğünüz gibi e, ekran paylaşımı dört K şekilde aktarabiliyormuş mesela. Mesela üzerine tıkladım. Burada off. Burada farklı şeyler var gibi. Burada mesela e, farklı bir ayar gene. Mühendislik ayarı yazıyor. Buradan tekrar geçiş yaptım. Buraları tabii ellemiyorum ben. Sadece size göstermek için yaptım. Mesela kontrolde ayrı bir. Mesela deminki sub options, deminki bizim ekran e, yani ayarların yapıldığı yerlere genellikle giriyor. Gördüğünüz gibi bakın açıldı. Hatta Hospitality Mode diye. Ee, bu Shop Options televizyon satış yerlerinde olan bir ekran. Sonra Sound, burada gördüğünüz gibi ses sisteminin ayarları var. Burada mesela sesi ne kadar limitlerini belirliyorsunuz Burada farklı ayarlar var. Bunları tabii size sadece göstermek için açıyorum. Buradan yani şimdi şöyle bir şey var. Ayarları değiştirdiğiniz zaman e, ekrandaki şey, e, televizyondaki bazı ayarlar gidiyor. Mesela ben birkaç defa YouTube'un gittiğine şahit oldum. Tekrar kurmak zorunda kaldım. E, S S I P yüklemiştim. Bu da silindi. Yani onun için ben pek fazla kurcalamıyorum. Yani kurcala, yani yüklemek zor bir şey değil aslında ama dediğim gibi e, uğraştırıyor sadece. Uğraştırdığı için ben de fazla ayarlarla kurcalamıyorum. Siz bilgi olsun diye bunları paylaşıyorum. Göstereceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.